O kadar tehlikeli insanlardı ki FBI, CIA gibi kurumlar bile onlardan korkuyordu. Dünyanın en tehlikeli 7 seri katilini derlediğimiz videomuza geçmeden önce videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Harold Frederick Shipman. Harold Frederick Shipman, yani namı değer Doktor Death, 1970'te çalışma hayatına İngiltere'de başlayan bir tıp doktoruydu. Mesleğini insanların canını kurtarmak yerine onların canını almak için kullandı. Mesleği gereği 28 yıl boyunca karısına bile fark ettirmeden cinayetlerini işledi ve yıllarca kamufle edebildi. Bu cani genelde 40 yaş üzeri kadınları hedef alıyordu. Zavallı kadınlar sağlık problemlerine deva olacağına inandıkları doktorlarına çok güveniyorlardı. Harold, kurbanlarını yüksek dozda morfin iğnesiyle katlediyor, ölüm raporunu da istediği gibi dolduruyordu. Bu şekilde tam 28 yıl boyunca vahşice cinayetler işleyen Doktor Death, son cinayeti olan Kathleen Grundy'nin avukat olan kızının şikayeti üzerine 7 Eylül 1998'de tutuklandı. Harold Frederick Shipman, Ocak 2000'de 15 hastasını öldürdüğü gerekçesiyle bir daha serbest bırakılmamak üzere 15 kez ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edildi. Suçlamaları son ana kadar inkar eden Shipman'ın yaklaşık 250 kişinin katili olduğu tahmin ediliyor. 250 kişinin katili Harold Frederick Shipman 13 Ocak 2004'te, yani mahkumiyetinin 4. yılında hücresinde kendisini asarak öldürdü ve son cinayetini işlemiş oldu. 2 numara Luis Garavito. Garavito'nun kurbanlarını ortalıktan kayboluşu pek de dikkat çekmeyecek 8-16 yaş aralığındaki yetim ve evsiz erkek çocukları oluşturuyordu. Sık sık kılık değiştiren Garavito genellikle kendini rahip ya da keşiş olarak tanıtıyor, küçük çocukların güvenini kazandıktan sonra onları uzun bir yürüyüşe çıkararak yoruyordu. Zavallı çocukları güçsüz düşürdükten sonra tecavüz, eziyet ve ölümle sonuçlandırıyordu. Garavito, kurbanlarının güvenlerini kazanabilmek, zavallı çocukları ikna edebilmek için para ve şeker teklif ediyordu. Luis Garavito bir gün yine cinayet hazırlığındayken evsiz bir adamın kurbanıyla yaşadığı arbedeyi fark etmesi sonucu tutuklandı. Mahkemede 172 çocuğu katlettiği iddia edilen Garavito bunlardan 140'ını kabul etti. 400'den fazla cinayeti olduğu düşünülen Garavito tam 1853 yıl hapse mahkum edildi. Bu ne kadar hak edilmiş bir ceza olsa da Kolombiya yasaları gereği en fazla 40 yıl hapis yatabiliyordu. Fakat cesetlerin bulunmasında polise yardım ettiği için cezası 22 yıla düşürüldü. Neyse ki 2006 yılında toplum tepkisi ve itiraf etmediği suçlar yüzünden cezası tekrar 60 yıla çıkarıldı. Eğer bu olmasaydı 1999 yılında tutuklanan bu cani bugün aramızda olabilirdi. Kolombiyalı Luis Alfredo Garavito Cubillos dünyanın en çok cinayetini işlemiş seri katili olarak kabul ediliyor. 3 numara Albert Fish.
İlk bakışta ne kadar da tatlı bir dedeymiş diyeceğiniz bu adam bir yamyamdı. Evet, yanlış duymadınız. Çocukları yiyen bir yamyam. Hatta bir cümlesinde yediği hiçbir hindinin çocukların yarısı kadar bile lezzetli olmadığını söyleyecek kadar sapkın bir yamyam. Albert küçük bir çocukken babası hayatını kaybetti. Annesinin de onu terk etmesinden sonra Albert Fish yetimhaneye yerleştirildi. Her şey burada başladı. Albert Fish yetimhanede kaldığı yıllarda gördüğü baskı, şiddet ve cinsel istismarın sonucunda idrar içmekten, dışkı yemekten ve kendisine zarar vermekten zevk almaya başladı. Çok geçmeden çocuklara tecavüz edip öldürdükten sonra o küçük bedenlerini yiyecek kadar sapkın bir katil haline geldi. Albert Fish 1928 yılında bir kız çocuğunu kaçırıp yemesinden 6 yıl sonra Kasım 1934'te çocuğun annesine çocuğunu nasıl yediğini anlatan bir mektup göndermesi sonucu yakalandı. Yakalandığında yapılan sağlık testlerinde kasıklarında tam 29 tane şiş izi bulundu. Bu cani kendini cezalandırmak için kendini şişliyordu. Yakalandıktan sonra idam cezasına mahkum edildi ve 16 Ocak 1936 yılında idam edildi. Albert Fish, Amerika tarihinin en cani ve kötü katilleri arasında en üst sıralarda yerini alıyor. Resmi olarak itiraf ettiği 3 cinayeti olsa da idam edilmeden önce yaşadığı 65 yıl boyunca kaldığı her bölgede 100'den fazla çocuğu öldürdüğünü ileri sürdü. 4 numara Richard Ramirez. Ramirez'in kuzeni Vietnam Savaşı'nda tecavüz ettiği ve öldürdüğü kadınların resimlerini sanki bir madalyaymış gibi göstermekten keyif alıyordu. Kaldı ki kendi karısını bile Ramirez'in gözleri önünde öldürecek kadar gözü dönmüş bir caniydi. Acı çektirmekten duyduğu hazzı kuzeni yüzünden keşfeden Richard Ramirez adeta kötülükle bilenmiş keskin bir bıçak haline almıştı. Kana susamış seri katil harekete geçerek ilk cinayetini 10 Nisan 1984'te San Francisco'da işledi. Yaşadığı otelin bodrum katında 9 yaşındaki Mi Ling'i önce dövdü, tecavüz etti ve sonra da öldürdü. İkinci maktul olarak 79 yaşında bir kadını seçti ve canice hayatına son verdi. Satanizme ilgi duymaya başlamıştı. Cinayetlerinde yaş ayrımı yapmıyordu. Onun için önemli olan eziyet etmek, tecavüz etmek ve öldürmekti. Satanizm sembollerinin yer aldığı sayısız tecavüz, işkence ve cinayet olayları birbiri ardına yaşanmaya başlamıştı. Amerika'ya korku salan ve gece avcısı olarak adlandırılan Richard Ramirez yakalanmadan önce 14 kişiyi öldürmüştü. İlk mahkemesinde Ramirez üzerinde pentagram çizilmiş olan elini kaldırdı ve yaşasın şeytan diye bağırdı. 20 Eylül 1989'da Ramirez tüm suçlamalardan hüküm giydi. İnfazını beklerken 7 Haziran 2013 günü Kaliforniya'daki hapishanesinde hayatını kaybetti. 5 numara Samuel Little.
Samuel suç dünyasının kapılarını hırsız olarak aralamıştı. Kapıdan içeri girdiği zaman eylemlerine tecavüzü ve cinayeti eklemekten hiç kaçınmadı. Siyahi kadınlar arasından seçtiği kurbanlarını boğarak öldürüyordu. Bu durum böylece 35 yıl sürdü. 1970 ve 2005 yılları arasında sayısız cinayet işledi. Yakalanamamasının en büyük sebebi kurbanlarını seks işçilerinden ve evsiz kadınlardan seçmesiydi. Samuel Little 5 Eylül 2012'de evsizler barınağında tutuklandı. Tutuklanmasının sebebi bir uyuşturucu suçlamasıydı. Fakat yapılan DNA testi sonucu ikisi 1987, biri 1989 olmak üzere 3 cinayet ile ilişkilendirildi ve 2012 yılında tutuklanan Samuel Little ömür boyu hapse mahkum edildi. Ömrünün son demlerini yaşarken toplamda 98 cinayet işlediğini itiraf etti. Peki insafa mı geldi ya da pişman mı oldu dersiniz? Tabii ki hayır. İtirafı karşılığında bir isteği vardı. İsteği ise başka bir hapishaneye nakledilmekti. Samuel Little FBI tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nin en azılı seri katili olarak tanımlandı. Bu cani arkadaş 80 yaşında bulunduğu hapishanede hayatını kaybetti. 6 numara Herman Mudgett. Herman Webster Mudgett ya da takma adıyla Doktor Henry Howard Holmes. Yine katil bir doktora merhaba deyin. Kendisinin inşa ettirdiği cinayet kalesi olarak da adlandırılan otelde o dönem Chicago'da düzenlenen fuara gelen otel misafirlerini, çalışanlarını ve sevgililerini katledecekti. Planlarının anlaşılmaması için otel inşaatında çalışan işçileri sürekli değiştiriyordu. Neden mi? Yaklaşık 100 odalık otelde gizli geçitler, ses geçirmeyen odalar, yalnızca dışarıdan açılabilen kapılar, gaz boruları ve cesetleri yakmak için özel fırınlar bulunuyordu. Ve ilk cinayetine metresiyle başladı. Bu böyle devam etti. Otelinde acımasızca işkence ederek katlettiği kurbanlarının iskeletlerini tıp fakültesine satıyordu. Bir süre sonra Chicago'dan taşınmak zorunda kalan ve seri cinayetlerine devam eden Holmes, sigorta şirketini dolandırmaya çalışırken ortağı tarafından gambazlandı ve yakalandı. Malları ve paraları için 27'si kesinleşmiş 200 kişiyi öldürdüğüne inanılan Henry Howard Holmes, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk seri katili olarak kabul ediliyor. 7 numara John Wayne Gacy. Çocuk partilerinde veya hayır etkinliklerinde palyaço olarak boy gösteren John, çevresi tarafından oldukça seviliyordu. Kimse onun yüzündeki palyaço makyajının caniliğini gizleyen bir maske olduğunu bilmiyordu. Bir ifadesinde palyaçolar cinayetten paçayı sıyırabilir diyen John yine bir cinayet üzerindeyken kurbanının kayboluşu polislerin dikkatini çekmişti ve bütün oklar John'u gösteriyordu. Yakalanacağını anlayan John Wayne Gacy polise giderek bütün suçlarını itiraf etti. 33 genç erkeğin tecavüz ve ölümünden sorumluydu. Katil palyaçonun evi sakladığı 29 cesetle bir mezarlıktan farksızdı. Katil palyaço yargılamalar sonucu 13 Mart 1980'de idama mahkum edildi. Mahkumiyetinden tam 14 yıl sonra 10 Mayıs 1984'te gece yarısından hemen sonra öldürücü iğneyle infaz edildi.
Tarihin bilinen en tehlikeli insanlarından 7'sini işlediğimiz videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.